Çaykur Rizespor sanıyorum 4-5-1 dizilişiyle göreceğiz sahada bugün onları. Nasıl bir yorum getirilebilir hocam bu sisteme?
Orta alan ağırlıklı bir diziliş tercih etmişler. Rakibi ikinci alanda boğan bir oyun görebiliriz. İyi maç olacak gibi. Bakalım, heyecanla bekliyoruz.
Heyecanla bekliyoruz bizler de. Evet, bakalım nasıl mücadele olacak. Hakem ilk düdüğü çaldı, maçı başlattı.
PES FIFA Global iki takıma da başarılar diler. İyi seyirler.
Bu dakikalarda fiziğe dayalı bir oyun görüyoruz sahada hocam.
Evet, sertleşti oyun.
Sertleşti. Opoku. Şimdi pasını aktarıyor. Müdahale zamanında. Düdük geliyor, karar faul. Şutunu çekti. Defans hattı topun geçmesine izin vermiyor.
İyi kapandılar orada. Güzel müdahaleydi.
Bir pas. Ve Hajradinovic. Pas için yok diyor şimdi. Ben Aunes. Geçmedi orada, top dışarıda, korner. İyi yükseldi. Kafayı yükseldi ama olmadı.
Güzel bir fırsattı.
Barasi. O noktada iyi çekti topu. Ayak koydu. Taylan Antalyalı çok dikkatli o noktada. İstediği noktaya gönderemiyor topu. Ben Aunes. Hajradinovic.
Samet. Şimdi kontra atak fırsatı. Fol. İçeri doğru uzun top denemesi. Atak savunmayı delemedi, sonuç çıkmıyor. Kaleye vurdu. Dışarıda. Hakemin düdüğü ilk devreyi bitiriyor. Evet, zaman zaman karşılıklı hatalar yapılsa da güzel bir maç olduğunu söyleyebiliriz. Güzel bir maç oluyor. Her iki takım da şu ana kadar gol sessizliğini bozmuş değil. Evet, ilk 45 dakika golsüz tamamlanıyor. İkinci yarıda gol sesi gelecek mi izleyip göreceğiz. Ve ikinci yarı başladı. Pas yerini buldu. O alanda bir top kaybı. İleri hızlı bir top. Daha iyi aktarabilirdi pası. Fırsatı kaçırdı.
Evet.
Hajradinovic. Boşluğu gördü. Atağın yönü değişti şimdi. Doğrudan ileriye uzun bir top. Oyun alanı dışına çıkıyor top. Maç taç atışıyla sürecek. Pas yerini bulacak mı? Top kontrolü güzel. Ve Hajradinovic boş alana doğru gönderdi. Köşe vuruşu. Bir kafa.
Gol mü?
Olmadı, iyi vuramadı.
Olsun olsun. Güzel denemeler bunlar.
Salahi birisi sonuç verdi, top el değiştirdi. Opoku. Fall. İleri oynadı. Mihaila. Forvet hattına derinlemesine.
Benaones. Güzel hareketler. Topu kime gönderecek? Hedefi buldu pas. Mihaila. Bu arada evet, son düdük çaldı. 90 dakika bitti. İki takım da müthiş efor sarf etti, müthiş mücadele etti desek yeridir. Özellikle iki takımın da savunma oyuncuları harika bir efor sarf etti. Haliyle maç golsüz bitti. Nasıl bir profil çizdiler sence hocam bugün sahada?
Yani iyi niyetliydi. Oldukça istekliydi sevgili Arda. Zamanla daha da iyi olacaktır kuşkusuz.
Kesinlikle hocam. Ağzına sağlık. Evet değerli futbol severler, bize ayrılan sürenin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Değerli hocam, size de çok çok teşekkür ediyorum. Yorumlarınızla maça renk kattınız. Çok çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim Arda.
Evet, herkese mutlu günler diliyoruz efendim. Hoşça kalın.